Sevmek şöyle dursun sensiz baharı. Yaşamak ölmekten hazin geliyor. Kapanmış sabahın bütün yolları, geceler ömrümden uzun geliyor. Kadehler açıyor dostla aramı, kimse dinlemiyor sarhoş dramı. Şarkılar deşiyor gönül yaramı, her telden bir başka hüzün geliyor. Duymuyor ahımı, anlamıyor dil. Hançeri bağrımdan çekmiyor katil. Zalim hasretinden ne bir gün tatil, ne de bir gecelik izin geliyor. Bir değil bin fırsat geçse elime, seni tenkit etmek düşmez dilime. Şu anda aklıma iki kelime, sensiz yaşayamam sözün geliyor. Vicdanım el vermez şeytana uysam, ağlarsın kıyamam canıma kıysam. Ne zaman bir tren çığlığı duysam, içime elveda sızın geliyor. İçime elveda sızın geliyor.